Evet, Urfa'dan geldim. Antep'e yetişemediniz mi? Yetişemedim çünkü ürün hazır değildi. Kendi yani yetişemediniz? Ürünün e, kaç yere eksikti, onun için katılmadım. Yetişirdi bu zamanı bekledim, hazırladım bir miktarını. Ürünümüz e, dekorasyon üzerine çalıştığım için tasarladığım e, bir merdiven. Uzu, e, yüksek tamamlı yerlerde e, normal bildiğimiz piyasadaki merdivenler yetişemez rahat ya da onun üstüne çıkıp da rahatlıkla çalışmanız biraz zor olur. Neden? Aşağıdan biri tutmak zorunda olur. Çünkü merdivenler zemine dört ayağa birden oturmayabiliyor. Zemin bozuk olabiliyor. E çok şey açılımı çok geniş olduğu için geniş yer istiyor. Dar yerlerde çalışamıyorsunuz. Peki o zaman bize bir gösterir misiniz? Tabii, tartiste gösteririm. Evet. Düşmeyin oğlum. Yok. Merdivenim e, herkese, herkesin kullanabilmesi için özel bir ayak sistemi var. Her bir içine için çok basit bir düzenekle çalış. Devrilmesin abi, diye sallayabilirsiniz. Ayak sisteminde e, özel bir sistem vardır. Dört ayak <laughs> birden oturur. Bozuk zeminde de olabilir. Düzgün bir zeminde de her zemine uyar. Bu en ufak bir merdivenim, üç çeşittir. Evet. Bir de elektrikçilerin sokak lambalarını değiştirmesi için özel tasarladığım var. Onda hiç ayak sistemi yok. Hiç Sadece bir. Yok bir yerden esinlenmediniz mi? Hiç yok bir yerden görmediniz mi? Hepsi kendi harcından. Tamam, siz yüzünden. öyle gökyüzündeyken ben evet ben diyorum. Ben evet diyorum. Çünkü evet hiç görmedim. <laughs> evet evet, evet, evet diyorum. Kendi şeyden. ihtiyacından. <laughs>